Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün fındık bahçemize geldik. Fındıklarımızı tabii topladık. Artık fındık dallarında fındık kalmadı. E, diplerden topluyoruz. Yere dökülenleri şöyle bir dolaşıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sezonda fındık sezonu da bitti arkadaşlar. İnşallah Allah tekrar seneye nasip etsin diyelim. Evet. Burası arkadaşlar Ağva. Köseler Köyü. Fındık bahçemiz arkadaşlar. Bir de burada elma da var arkadaşlar. Bayağı yıkılıyor tepesi. Yerlere düşmüş artık. Gerçekten bayağı bir elma var. Bayağı bir güzel elma. Yani tadı da şahane arkadaşlar. Allah olmayanlara da nasip etsin inşallah. Evet, şöyle bir baktığımızda manzaraya arkadaşlar. Yukarıdan burası biraz daha yüksek. Bizim ev aşağıda kalıyor. Biraz aşağı tarafta arkadaşlar. Yaklaşık arkadaşlar bu bahçemizde iki dönüm. iki dönüme yakın arkadaşlar. Üst tarafı da yol. Burası da ana cadde arkadaşlar. Tepebaşı sokağı. Bu taraf ileriye doğru Köseler köyüne gidiyor arkadaşlar. Az ileride de mezarlık ve çeşme var. Bu taraf, bu yolda sağımıza dönüyor. Benim sağıma döndüğümde Ağva'ya gidiyor arkadaşlar bu yolda. Evet arkadaşlar, bahçede de ceviz ağacı. Yakında cevizleri de toplamaya başlanacak inşallah. Ama gördüğüm kadarıyla az var arkadaşlar. Yapraklarını dökmüş, malum sonbahara doğru ilerliyoruz. Karşıda, karşıki evler bizim eski köy evlerimiz. Eskiden yani yeni yapılan binalar var tabi de burası eski bir yerleşim oluyor. Ahşap evler vardı. Tabii tadilat oldu, biraz bakım oldu, biraz daha yenileşti evler arkadaşlar. Bu, bu arada bir korna sesi var arkadaşlar. Bu köyde dolaşan ekmekçinin korna sesi. Ekmek dağıtımı yapıyor köylere. Yani buradaki halk, köy halkı A V merkeze gitmiyor. Direkt ekmekçi ayağına kadar insanın getiriyor. Böyle bir hizmet var arkadaşlar.
Evet, köyler çok sakin arkadaşlar. Yani hafta içinde olduğu için malum biraz hafta sonları biraz daha yoğunluk oluyor. Tabii yavaş yavaş sonbaharda geldiği için iyice insanlar artık e, tatil yerlerini bırakıyorlar arkadaşlar. Ama e, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları bu dört ay full arkadaşlar. Çok aşırı bir yoğunluk oluyor. Artık Eylül'de biraz yavaş yavaş artık insanlar hafta sonları azalıyor. Az kişiler geliyor. Artık havalar da gerçekten biraz serinleşti. Özellikle geceleri çok serin oluyor. Malum ormanlık alan, deniz, dere olduğu için biraz daha buralar serin geçiyor arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. İnşallah başka videolarda tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın inşallah.